Futbolcusu Arda Turan ve ailesinin dün mutlu bir günüydü. Arda Turan'ın kardeşi Okan Turan dün hayatını Katre Yırtıcı ile birleştirdi. Düğünden görüntüler ve detayları izleyelim, konuşacağız.
Haydi bakalım.
Galatasaray'ın futbolcusu Arda Turan ve ailesinin dün mutlu günüydü. Arda Turan'ın kardeşi Okan Turan dün hayatını Katre Yırtıcı ile birleştirdi. Bu görkemli düğüne ise birçok ünlü isim katıldı. Düğüne katılan isimler arasında Acun Ilıcalı ve sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya da yer aldı. İşte düğünde yaşananlar. Futbolcu Arda Turan'ın kardeşi Okan Turan uzun süredir birliktelik yaşadığı Katre Yırtıcı ile dünya evine girdi. Okan ve Katre çiftinin düğününe ünlüler adeta akın etti. Bensu Soral ve eşi Hakan Baş, Turan ailesini yalnız bırakmadı.
Güzel gününde onlarla beraberiz. Güzel bir akşam olacağını tahmin ediyoruz.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz Hakan Bey?
Okan çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. İnşallah mutlu olurlar.
Pelin Karahan'la eşi Bedri Güntay da hazır kıtaydılar düğünde.
Herkes, her çiftin bence kendine has bir şey var. O yüzden tecrübe söylemek çok doğru değil bence.
Peki sizin evliliğinizin sırrı, tecrübesi nedir acaba?
Ay oralara girme ne olur, gözünü seveyim.
Maşallah çok güzel gider mi?
Ben öyle sevmiyorum büyük lafları ya. Yani tabii ki hani karşılıklı saygı, sevgi her zaman hani onu hep söyleniyor zaten. Ama destek olmak.
Evi dişi kuş yapar.
Ha, dişi kuş yapar.
Birçok ünlü ismin yanı sıra düğüne katılan isimler arasında Acun Ilıcalı ve sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya da vardı. Genellikle siyah tişört giymesiyle bilinen Acun Ilıcalı'nın giydiği takım elbise görenleri şaşırttı. Ve gelelim gelinle damata. Gelin Katre Yırtıcı çok heyecanlıydı.
Herkes, isteyen herkese böyle güzel bir gün Allah nasip etsin diliyorum.
Okan Turan da en az eşi kadar heyecanlıydı. Ayakta zor duruyordu.
Çok mutluyuz. Heyecan var tabii. Çok heyecanlıyız ya. Bayağı bir heyecan var.
Ve gelinin en büyük yardımcısı eltisi Aslan Doğan olmuş.
O şekilde Arda abi, Aslan burada çok büyük rolü var <laughs> gerçekten. Sağ olsun.
Elticilik kazandı. <laughs>
Elticilik kazandı gerçekten. Tüm organizasyonu ona yıktım diyebilirim. Lal'le beraber.
Elti Aslan Doğan gururlu.
Bu gecenin güzel olması için uğraştım. <laughs> Yani çok uğraştık beraber. Yani Okan ve Arda tabii ki bu prosedür kız işi olduğu için, kadın işi olduğu için biz ikimiz gerçekten herkesin mutlu olması için çok çok uğraştık. İnşallah herkes büyük keyif alır, güzel bir gece olur. Allah mutlu etsin diyorum. Allah isteyen galiba arı sokuyor beni şu an. Evet, okey.
Ve sıra kaptanda.
Bir ömür boyu mutluluklar diyorum. Zaten Katre bizim hem benim kardeşim gibi hem de bizim ailemizin bir evladı gibi. O yüzden inşallah bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Gelelim en önemli ana. Çift ünlü davetlilerin ve şahitlerin huzurunda evliliğe evet diyorlar. Biz de Beyaz Magazin olarak çifte bir ömür dolusu mutluluklar diliyoruz.
Sayın Okan Turan Beyefendi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Katre Yırtıcı hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Genç çiftimize mutluluklar dileyelim.
Evet.
Ünlü akınına da uğramış dün gördüğümüz kadarıyla. Pelin Karahan, Bedri Güntay vardı, Hakan Baş vardı, Bensu Soral'la.
Evet.
Acun Ilıcalı, Ayça Çağla ile birlikte katıldı.
Evet.
Acun Ilıcalı'yı böyle takım elbiseyle falan görünce bana değişik geliyor.
Niye?
Hep siyah tişört giyer ya genelde.
<laughs> Çok yakışmış.
Çok yakışıyor aslında.
Evet, evet.
Ama bence yakışmamış. Çünkü hep Acun'u siyahlar içinde görmeye alıştık ya. Bir de yakası falan açık. İçine sokmuş şeyi.
Spor giymeyi seviyor çünkü genelde o.
Ya siyah giyse, yine siyah giyse daha iyi olurdu bence.
Rahat olmak istiyor.
Şimdi ben öncelikle evet Aslan'ın röportajını izlerken şimdi bir kere Aslan evin en kıdemli gelini değerlendirecek olursak.
Siyah çok yakışıyor ona.
Ailenin içerisinde kaç yıldır ailenin içerisinde bayağı oldu mu Bilal Beyciğim?
Evleneli.
Evleneli ne kadar oldu?
Oldu 2-3 sene oldu.
Yani 200 sene.
3 sene, 3 sene oldu.
O yüzden tabii ki de yeni geline Katya Hanım'a tecrübelerini aktaracak. Düğünle destek olacak. Bu çok güzel bir hareket. Öncelikle onu bu konuda tebrik ediyorum. Hani bir de şöyle bir tabir vardır genelde derler ya eltiler birbirleriyle anlaşamaz diye.
Evet.
Ama yo bunun eltilikle alakası yok Didemciğim.
Doğru mu öyle bir şey?
Bunun karakterle alakası var. Bir insanın karakteri düzgünse elti de olsa, kardeş de olsa, yani arkadaş da olsa karakterin düzgün değilse yapacak hiçbir şey yok yani. Orada duruşun ve karakterindir önemli olan. Aslan bir de çok ilgimi çeken, dikkatimi çeken bir durum var. Aslan genç yaşına rağmen evliliğini de, anneliğini de ve evliliğin içerisindeki o aile hiyerarşisini de çok iyi yöneten ve uyum sağlayan, adapte olan bir gelin oldu.
Ama takipçiler Aslan Hanım'dan şikayetçi.
Neden? Ne gibi?
Zenginliğini gözümüze sokuyor diyorlar.
O ayrı, bakın.
YouTube videolarında zenginliğini gözümüze sokuyor diyorlar.
Şimdi onu da eleştirmiştik. Onu eleştirmiştik. Olabilir. Yani o da genç bir bayan. Onun da eksikleri olacaktır ama tabii ki ama ben şu anki bu durumu değerlendiriyorum.
Olan var, olmayan var.
Yani aile içerisindeki hani gelinler, <laughs> eltiler konusunu değerlendiriyorum.
Belki Katre Hanım'la iki elti yarış edecekler. Ben daha varlıklıyım, bende daha çok var. Ne biliyorsun? Belki yaramayacak bu akrabalık, evlilik.
Ya şu an iyi gidiyor. Zaten cicim ayı denen, cicim yılı denen bir yıl ve ay vardır. Yani <laughs> şu an cicim ayları güzel geçecektir. Tabii ki daha sonrası ilerisi gösterecek. Yani inşallah da hep böyle gider. Hep böyle birbirlerine destek olurlar.
Kardeşine daha iyi. Kardeşine daha iyi düğün yaptın. Bak kimler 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 geldi. Ne kadar çok kamera geldi.
<laughs> Ay Bilal Beyciğim.
Olmaz mı? Olabilir.
Ya ne ilgisi alakası var?
Olabilir. Olabilir. Sen hep Pollyanna gibisin ama.
Yani hayır Pollyanna değilim.
Sen hep öylesin. Hep öylesin.
Ben olgun başağım.
Biliyorum ben seni. Olgun Başak.
Olgun başağım ben. Boş başak değilim.
Bu arada Çağla Hanım Acun Ilıcalı üzerinde etkisi fazla olduğunu zannediyorum. Kulağıma da öyle geliyor. Helal olsun. Helal olsun. Acun Ilıcalı zaten çok seviyor.
Ne açıdan?
Eşi diyebiliriz. Henüz nikahlanmadılar ama onlar birbirlerine son derece bağlılar. Bana gelen duyumlardan yola çıkarak ve gözlemlediğimle de konuşuyorum. Acun Ilıcalı çok seviyor Çağla Hanım'ı. Çağla Hanım da onu çok seviyor. Ve Acun Ilıcalı Çağla Hanım'ın söylediklerinin hiçbirinden sözünden çıkmıyor. Her söylediğini yapıyormuş, biliyor musunuz?
Ama neden?
Helal olsun.
Neden?
Helal olsun.
Yoğurdu
Helal olsun. Acun'un etrafında istese Acun Ilıcalı istese bir sürü işi var, bir sürü parası var.
yoğurdu üfleyerek yiyor şu an Acun Ilıcalı. Evet.
Onları ekibini o işlerin başına koyar. Kendisi hayatını yaşamaya devam eder. Pek çok örneğini gördüğümüz gibi. Dilediği gibi hayat yaşar. Ama o kadına son derece bağlı. Kadınına son derece bağlı. Çok güzel. Allah daha da çok bağlı.
Ailesine de çok bağlı.
Helal olsun.
Evet.
Şimdi ben Acun Ilıcalı'nın
Kızlarının baş harfini vermiş en son, 50 metrelik bir tekne almış.
evet, evet.
Ve ben bir şey duydum, söylemeyeceğim burada tabii. Zamanı gelince söyleyeceğim. Acun Ilıcalı'nın kızlarıyla ilgili yaptığı pozitif bir şey. Helal olsun. Bin kere daha helal olsun.
Şimdi ben Acun Ilıcalı'nın Çağla Hanım'la olan ilişkisinin dinamiğini çok dikkatli görüyorum. Çok dikkatli davranıyorlar ikisi de. Şeyma o kadar çok konuşulup gündeme gelmişti ki zamanında. Yani öyle bir hal almıştı ki artık neredeyse Acun Ilıcalı'nın önüne geçecekti. Yaptıklarıyla, işte partileriyle, söylemleriyle. Acun bu sefer bence Çağla ile bunları yapmıyor. Daha akıllıca, daha dingin, daha seviyeli ve daha dikkatli devam ediyor.
Evet, daha dikkatli devam ediyor.
İyi de yapıyorlar. Allah mutlu etsin.
Evet.
Evet.
Peki geçelim o zaman Şeyma Subaşı'na buradan.
Aa tabii tabii geçelim.
Şeyma Subaşı ilk kez takdir toplayan bir harekette bulunmuş. Biz de